Evet, hakikaten yani kadınları bu şekilde görünce insan haliyle çok üzülüyor. Yani işte anlattıkları ki bunlar çok kısacık bir özet sizlere sunabildik ancak. Şimdi sağ alt köşede İstiklal Caddesi'ni görüyorsunuz. Canlı görüntüler bunlar. Tamamen kapatıldı artık halka. Her şey kapatıldı. İstiklal Caddesi boş, Taksim alanı boş. Ölü bir kent gibi Türkiye'nin kalbi Taksim ve Beyoğlu şu anda tamamen kapanmış durumda. Neden? Öyle istiyorlar. Kadınlar yürürse bizim karizma çizilecek diyorlar. Çünkü kadınlardan çok korkuyorlar ve tabii kadınlardan nefret de var benim anladığım. Yani ya nereden çıktı bunlar başımıza? İşte biliyorsunuz nasıl bir sevinç oldu İstanbul Sözleşmesi'ni gece yarısı kaldırdım kardeşim ben bunu deyince nasıl böyle göbekler attılar değil mi? Halaylar çektiler, yaşasın dediler. Şimdi bugün yine sosyal medya üzerinden bütün bu saray şeyleri ve AKP'liler işte helal olsun çok güzel, bunlara hak vermeyeceksiniz, yürütmeyeceksiniz, bunların hepsi hain, terörist filan. Böyle oluyorlar. Yani hakkını arayan herkes terörist, herkes hain, herkes şerefsiz, herkes soysuz, herkes ahlaksız, herkes çukur, herkes, herkes, herkes böyle bir yer. Yani Türkiye böyle bir dönemi hakikaten yaşamadı. Garip bir durum bu. Neden? Nedeni yok. Sadece iktidar kadınlardan hoşlanmıyor. Kadınları ikinci, üçüncü sınıf sayıyor. Asla ve asla onların hakkı için kılını bile kıpırdatmıyor. Ama laf bol. Biraz sonra geleceğim. Recep Tayyip Erdoğan da hani zannedersin ki böyle ya kadınlar için her şeylerini feda ederler falan. Ama fiiliyata bakacaksınız. Bu korku nedir? Bilemiyorum.
Ederek değiştireceğiz.
Evet, şimdi tabii yani belki diyebilirsiniz işte AKP böyle mi? Evet, yani kadına hiç değer vermedikleri ortada. Şimdi orada bir hızlanınca ben dedim bir şey mi oldu? Hayır. Şimdi bakın bir Akit diye bir gazete var. Onun bir yazarı 31 Ekim günü bir tweet attı. Ve tweette diyor ki işte bu Mahir Ünal'ın Atatürk'e hakaretten, Cumhuriyet'e hakaretten filan hani kalktı ya densiz bir şekilde. İşte harf devrimi oldu, biz kültürümüzü kaybettik, okuma biz de düşünemiyoruz artık. Yani adam kendi düşünme yeteneğinin kapasitesinin çok düşük olmasını genelleyerek işte biz bu yeni harflere geçtik, düşünemiyoruz artık falan diye abuk sabuk bir konuşma yapmıştı biliyorsunuz. Sonra çok tepki olunca da Tayyip Erdoğan onu kulağından tutup kapının önüne koydu. Onun yerine de Özlem Zengin'i getirdi. Nereye? İşte AKP Grup Başkan Vekili. İşte bu Akit'in yazarı attığı tweette Vehbi bir şey.
Dedi ki, yani mealen söylüyorum, cümleyi söyleyeceğim ama son cümleyi. Yani işte böyle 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 bu görevden alındı. Koskoca AKP'nin içinde bir kişi yok da mı bu karıyı getirdiniz diye. Şimdi düşünebiliyor musunuz? AKP'li bir yazar AKP yönetimini içinizde bir tane adam yok mu da bu karıyı getiriyorsunuz diye yazdı. Tarih ne? 31 Ekim. Bugün kaçı ayın? 25 Kasım. Yani 25 gün geçmiş aradan. 25 gün içinde AKP'den tek bir tepki bile yok. Bir kişi bile ya arkadaş sen deli misin lan, ne biçim laf bu? Ne demek yani AKP'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın seçmiş olduğu bir kadın değil mi? Hem milletvekili seçmiş onu, getirmiş meclise. Ondan sonra da onu daha da taltif etmiş, getirmiş grup başkan vekili yapmış ve Akit yazarı diyor ki bu karıyı diyor nereden buldunuz da getir. Ve bir tek AKP'li tepki gösteremiyor çünkü sıkar. Kadına hakaret var. Şimdi kadına hakaret edene bir AKP'li laf söyleyemiyor işte. Ha ben de böyle konuşurum. E gösterin o zaman kardeşim. Şimdi Özlem Zengin AKP'de bir adam çıkmadığı için oraya getirilen karı mı değil mi? Hadi bakalım. 25 gün ya. Lan biriniz bir tepki gösterin ilaç için be. Aa, nerede o Ömer Çelik falan hani her şeyde efendim görüyorsunuz meclis basıyorlar oraya gidiyorlar eşkıya bunlar filan. Özlem Zengin karı mı değil mi? Karıyı çünkü hakaret olarak kullanıyor. Yoksa karı koca derken onun bir şeyi yok. Bir ayıbı yok biliyorsunuz yani. Ama adam yok muydu da bu karıyı getirdiniz diyor. İşte AKP'nin kadına bakışı bu. Onun için işte bakın bu sağ altta görüldüğü gibi aman abi kadınlar aman çıkmasınlar. Şimdi diyeceksin ki başka illerde var. Ufak tefek oluyor da onun için. İstanbul'daki çok daha görsel bir şey olacaktı. Bütün dünya görecek. Bütün dünya basını burada. Çünkü herkes biliyor ki kadınların bir hareket yapmasını yasaklayacak AKP iktidarı. AKP iktidarı LGBT'yi yasaklayacak. Ama aynı şekilde ona karşı yürüyüş varsa o polisin jandarmanın eşliğinde haydi aslanlar yürüyün biz işte bütün bu sapıklara bilmem ne falan diye gösterilere izin veriyorlar. Ya yani o zaman işte devlet olmuyorsunuz. Demokratik devlet olmuyorsunuz. Hukuk devleti olmuyorsunuz. Sadece ve sadece kendi zihniyetinizi herkese dayatan otoriter bir yapı olmuş oluyorsunuz. Şimdi ne kadar ilginç değil mi? Yani kadına şiddete hayır toplantısı, kadın hiç yok. Varsa yoksa işte bir terör, işte teröristler böyle yapınca Avrupa gelmiyor. Ya bilmiyorum, onların kapısındasınız hep. O zaman kesin ilişkiyi.
Ya Avrupa bir şey yapmıyormuş, etmiyormuş. Hep böyle hep bir mağdur yani görüyorsunuz değil mi? Bak işte Diyarbakır annelerine gitmiyorlar, bunu kınamıyor. Ya bütün dünya kınadı, daha ne yapacak ki? Sadece bizim şu ekranda kaç tane yabancı turist değil mi konuştular? Ve hatta bazıları biz özellikle buradayız, bütün dünyada teröre karşı direniriz dediler. Ama mesela diyor ki kimse açıklama yapmadı diyor. Terör örgütten bir şey duydunuz mu? Biz yapmadık dediler. Biz bunu söyleyince yani öyle diyorlar deyince o efendim hainler, sizler vatan hainisiniz filan. Ne yapayım yani? Üstlendiği zaman üstlendiğini kabul ediyorsun değil mi? Orada bir problem yok. Üstlenmedim dediği zaman ama ona nasıl inanırız? Ya inanmıyorum da öyle diyor dedim yani, bir şey yok. Ayrıca hala tam aydınlatamadınız. Yani kız işte o terörist kız şeyde karakolda ayrı konuştu, mahkemede ayrı konuştu. Bakalım şimdi mahkemede ne olacak? Yani iddianameler hazırlanacak. Bakalım orada ama o kim öyle kim kalır, ne zaman yargılanacaklar? O da meçhul. Hala çıkmadı yani PKK, o, şu, bu filan araya IŞİD girdi, ÖSO girdi, milliyetler belli değil. Hani bir de yani böyle bir toplantıda. Sonra geliyorum tabii en önemli. Yani Erdoğan'ın söylediği ne anlama geliyor ben çözemedim. Yani Özdağ söylediği. Bir kere Özdağ söylediği tam doğru değil. Yani öyle hani halkla konuşuyor da şey orada birinden bire infiale falan gelmiyorlar. Hepimiz gördük. Yani dün akşam da burada yayınlandı. Bugün şeyleri gördüm, ben de seyrettim. Yani Özdağ konuşuyor. Sonra birileri geliyor, müdahale ediyor. Onlara şey yapıyor, konuşuyorlar, ediyorlar. Sonra giriyorlar beraber çay kahve içiyorlar. Fakat 3-4 tane var, 3 kişi var esas. Onlar daha sonra tekrar dışarıdayken tekrar arkadan bağırıyor. O da diyor ki 3 tane provokatör böyle yapıyor, kanmayın diyor. Sonra bir 8-10 kişi oluyorlar. Bakıyorsun hepsi AKP'li ve şeyin iddiasına göre de FETÖ'cü Ümit Özdağ. Şimdi ne demek yani? Bunlar iyi günleriniz. Bunlar iyi günleriniz ne demek? Ya daha ne olacak? Ha, şunu söylüyor yani size daha neler yapacağız diyor. Bu bir şey değil diyor. Demek ki yarın öbür gün miting mi basacaklar? Otobüslerin yolu mu kesilecek? Taşa mı tutulacak? Ateş mi edilecek? Yani ben ne demek yani? Bunlar iyi günleriniz diyor. Ne anlama geliyor ben bilemiyorum.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.